Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Selçuk MISIRLIOĞLU 1998-2003 yılları arasında Adana'da okuduk. 2011 yılından beri Düzce'nin Gölyaka ilçesinde memur olarak çalışmaktayız. Abilere, kardeşlere çok çok selam ediyoruz. İnşallah Ramazan-ı Şerif hakkımızda hayırlara vesile kılmasını niyaz ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. 17. Mektup, 25. Lemanın Zeyli, Çocuk Taziyenamesi. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Aziz ahiret kardeşim Hafız Ali Efendi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşiri sabirin ellezine izâ esâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el hukmu lillah, kazaya rıza, kadere teslim İslamiyet'in şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin. Merhumu da size zahire-i ahiret ve şefaatçi yapsın. Size ve sizin gibi müttaki müminlere büyük bir müjde, vakiki bir teselli gösterecek 5 noktayı beyan ederiz. Birinci nokta, Kur'an-ı Hakim'de Vildanun Muhalledun sırrı ve meali şudur ki, müminlerin kablel buluğ vefat eden evlatları cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medar-ı sururları olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynine temine medar olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, cennet tenasül yeri olmadığından evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada 10 senelik kısa bir zamanda tellimatla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel, safi, elemsiz, milyonlar sene ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehli imanın en büyük bir medar-ı saadeti olduğunu şu ayet-i kerime Vildanun Muhalledun cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor. İkinci nokta, bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. O biçare mahpus hem kendi elemini çekiyor hem veledinin istirahatini temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyordu.
Sonra merhametkar hakim ona bir adam gönderir, der ki, şu çocuk çendan senin evladındır. Fakat benim raiyetim ve milletimdir. Onu ben alacağım. Güzel bir sarayda beslettireceğim. O adam ağlar, sızlar, benim medarı tesellim olan evladımı vermeyeceğim der. Ona arkadaşları der ki, senin teessüratın manasızdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan, çocuk şu mülevves, ufunetli, sıkıntılı zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa muvakkaten şüpheli bir menfaatle beraber çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Eğer oraya gitse sana 1000 menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur. Sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah onu seninle görüştürmek arzu edecek. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek. Belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek. Çocukla görüştürecek. Şu şarttaki padişaha emniyetin ve itaatin varsa. İşte şu temsil gibi. Aziz kardeşim, senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli. Şu velet masumdur. Onun Halık'ı dahi Rahim ve Kerim'dir. Benim nakıs terbiye ve şefkatime bedel gayet kamil olan inayet ve merhametini aldı. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp Cennetül Firdevs'ine gönderdi. O çocuğa ne mutlu. Şu dünyada kalsaydı kim bilir ne şekle girerdi. Onun için ben ona acımıyorum, bahtiyar biliyorum. Kaldı kendi nefsime ait menfaati için kendime dahi acımıyorum, elim müteessir olmuyorum. Çünkü dünyada kalsaydı 10 senelik muvakkat elemle karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti. Eğer salih olsaydı, dünya işlerinde muktedir olsaydı belki bana yardım edecekti. Fakat vefatıyla ebedi cennette 10 milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadet-i ebediyeye vesile bir şefaatçi hükmüne geçer. Elbette ve elbette meşkuk, muaccel bir menfaati kaybeden, muhakkak ve müeccel bin menfaati kazanan elim teessürat göstermez. Meyusane feryat etmez.
Üçüncü nokta, vefat eden çocuk bir Halık-ı Rahim'in mahluku, memluku, abdi ve bütün heyetiyle onun masnu'u ve ona ait olarak ebeveyninin bir arkadaşıydı ki muvakkaten ebeveyninin nezaretine verilmiş. Peder ve valideyi ona hizmetkar etmiş. Ebeveyninin o hizmetlerine mukabil muaccel bir ücret olarak lezzetli bir şefkat vermiş. Şimdi binden 999 hisse sahibi olan o Halık-ı Rahim muktezai rahmet ve hikmet olarak o çocuğu senin elinden alsa, hizmetine hatime verse, suri bir hisse ile hakiki 1000 hisse sahibine karşı şekvayı andıracak bir tarzda meyusane hüzün ve feryat etmek ehli imana yakışmaz. Belki ehli gaflet ve dalalete yakışıyor. Dördüncü nokta, eğer dünya ebedi olsaydı, insan içinde ebedi kalsaydı, firak ebedi olsaydı, elimane teessürat ve meyusane teellümatlı bir teellümatın bir manası olurdu. Fakat madem dünya bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse siz de biz de oraya gideceğiz. Hem ve hem bu vefat ona mahsus değil, umumi bir caddedir. Hem madem müfarakat dahi ebedi değil, ileride hem berzahta hem cennette görüşülecektir. El hukmu lillahi demeli, o verdi, o aldı. Elhamdülillahi ala kulli hal, sabır ile şükretmeli. Beşinci nokta, rahmet-i ilahiyenin en latif, en güzel, en hoş, en şirin cilvelerinden olan şefkat bir iksiri nuranidir. Aşktan çok keskindir. Çabuk Cenab-ı Hakk'a vusule vesile olur. Nasıl aşk-ı mecazi ve aşk-ı dünyevi pek çok müşkilatla aşk-ı hakikiye inkılap eder, Cenab-ı Hakk'ı bulur, öyle de şefkat fakat müşkilatsız, daha kısa, daha safi bir tarzda kalbi Cenab-ı Hakk'a rapt eder. Gerek peder ve gerek valide veledini bütün dünya gibi severler ve veledi elinden alındığı vakit eğer bahtiyar ise, hakiki ehli iman ise dünyadan yüzünü çevirir, mün'im hakiki bulur. Der ki, dünya madem fanidir, değmiyor alakayı kalbe. Veledi nereye gitmişse oraya karşı bir alaka peyda eder. Büyük manevi bir hal kazanır.
Ehli gaflet ve dalalet şu beş hakikatteki saadet ve müjdeden mahrumdurlar. Onların hali ne kadar elim olduğunu şununla kıyas ediniz ki, bir ihtiyar hanım gayet sevdiği sevimli tek bir çocuğunu sekeratta görüp dünyada tevehhüm ebediyet hükmünce gaflet veya dalalet neticesinde mevti adem ve firak-ı ebedi tasavvur ettiğinden yumuşak döşeğine bedel kabrin toprağını düşünüp gaflet veya dalalet cihetiyle Erhamur Rahiminin cennet-i rahmetini, firdevs-i nimetini düşünmediğinden ne kadar meyusane bir hüzün ve elem çektiğini kıyas edebilirsiniz. Fakat vesile-i saadet-i dareyn olan iman ve İslamiyet mümine der ki, şu sekeratta olan çocuğun Halik-i Rahim'i onu bu fani dünyadan çıkarıp cennetine götürecek. Hem sana şefaatçi hem ebedi bir evlat yapacak. Müfarakat muvakkattır, merak etme. El hukmu lillahi inna lillahi ve inna ileyhi raciun de sabret. El baki huvel baki. Said Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.